Dostlar, pirenlerin altında böyle meramız çok zorlu dediğim gibi. Ama Rabbim karşımıza çıkarıyor. Bir tane orada buldum. Bir tane de burada bulduk. Hoppa. Bakalım. Bunların durumu ne? Artık yukarıya doğru baş vermişler ama. Şöyle kesmeye çalışayım. Eyvah eyvah. Zor giriyorum. Çok sıklıkta olduğum için dostlar. Hoppa, yolunda. İyi. Sağlam. Saplarında kurt bir şey yok bunda. Bakalım. Şöyle pirecikler olmuş. Onları kaynak suda haşlayınca sepetimizi boşalttık. Sıklıkta olunca diğer sepeti arkadaşın sepetine koydum. Onunki daha büyük. Bakalım buradakinin durumu neymiş. Şöyle keselim. Hoppa. Bu sanki kurtlu mu? Evet, kurtlanmış sanki. Bir bakalım. Şöyle dibine kadar keselim. Evet dostlar, bu kurtlu. Bunu almayacağız, bırakacağız. Başka yok. Bakındım buralara. Başka yerlerde arayacağız nasibimizi. Dostlar, merada gezerken bu şekilde kara kafa bolet. Şunun büyüklüğüne bakın. Maşallah. Kara kafa bolet denk geldi. Yumuşamış sanki ama sapı sağlam. Oo, kocaman su çekmiş. Bir kilonun üstünde kara kafa bolet. Bakalım yenecek gibi mi? Yok. Çok yumuşak. Etli kısmı su çekmiş çok dostlar ya. Alabilir miyiz diye düşündüm ama şuraları aslında olabilir. Bakalım. Meramız çok sıklık dostlar bu şekilde. Aramaya devam. Dostlar, Pırnal melkisi avımız tüm hızıyla devam ediyor bu şekilde. Yalnız koçak mantarı da toplamaya başladık. Yanımızda bir poşet vardı. Bir arkadaşımız bizden koçak mantarı istedi. Koç mantarı. Onun için de şöyle hoppa bir tane sizlerle birlikte göstereyim dedim. Koç mantarı, koçak mantarı, biberli, ıtırlı, acı sütlü mantar diyorlar buna dostlar. Bu şekilde o arkadaşımıza da bunlardan topluyoruz. Kendisi bize ulaştı, dedi böyle böyle. Bana denk gelirse onlardan toplar mısınız tazelerinden? Bu biraz kendini bitirmeye başlamış. Şuna bakalım. Şöyle bakalım, bıçağı vurduk ama çakıyı vurduk. Gelmedi. Güzelmiş, çürük değil. Herhangi bir sakıncası yok. Bunlardan da topluyorum dostlar böyle. Bakalım, avımız bu şekilde devam ediyor. Daha nelere denk geleceğiz. Aramaya devam.